Hardware Plus Online hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda Android One platformunun Türkiye'deki ilk örneği olan General Mobile dört G'yi inceleyeceğiz. E şimdi öncelikle Android One'ın ne olduğundan çok kısa bahsetmek gerekirse, biliyorsunuz ilk olarak Hindistan'da Android One programı başlatılmıştı. Android, e, yani stok Android deneyimi sunan ve Android güncellemelerini de ilk alan ve bununla beraber de fiyat performansıyla öne çıkan bir program, Android One programı. Türkiye'de de General Mobile'ın dört G akıllı telefonuyla başladı. Şimdi inceleme her zaman olduğu gibi tasarım ile başlayacağım ama şunu söyleyeyim. Son dönemde satışa çıkmış akıllı telefonlar arasında fiyat performans oranı gerçekten en iyi cihazlardan biri ve bununla beraber tabii ki güncellemeleri her zaman <clears throat> işte bir Nexus cihazlarıymışçasına ya da işte Google Play Edition e, cihazları gibi ilk alacağı için böyle de bir avantajı var. İşte zaten e, cihazın teknik detaylarını da incelemenin devamında söylüyor olacağım. Her zaman olduğu gibi tasarımından başlayalım. E, şimdi biliyorsunuz Nexus telefonları da hem e, tasarımsal açıdan, dış görünüş açısından hem de yazılım tarafında daha çok sadelik üzerine e, oynayan telefonlardır. Böyle çok hani göz alıcı e, detaylarla karşılaşmazsınız. Keza zaten General Mobile dört G'nin de bu tasarım anlayışını yansıttığını görüyoruz. E, telefonun genel malzeme yapısı plastik. Şöyle siyah e, modeli önünde göstereyim. Ee, arka tarafında bizim Galaxy Note üçte gördüğümüz deri görünümlü plastik arka kapağa yer verilmiş. Yani görünümü plastik, e, görünümü deri e, ama dokunduğunuzda plastik olduğunu anlayabiliyorsunuz. E, arka kapak çıkabiliyor. Bununla beraber dilerseniz ileride bataryayı da değiştirme imkanına sahipsiniz servise göndermeden. E, yan çerçevelerinde de alüminyum e, görünümü kazandırılmış ama yine e, kullanılan malzeme olarak plastik malzemeyi görüyoruz. Benim tasarımda beğenmediğim iki tane detay oldu. Bunlardan birincisi e, çok anlaşılmıyor ama e, telefonun sol tarafında ses açma kapama tuşlarıyla beraber güç tuşu bulunuyor. Bu güç tuşunu çok fazla çıkık üretmemiş General Mobile. Bu nedenle hani basarken çok fazla hissetmiyorsunuz. Ama bu tabii ki çok büyük bir problem değil. Sadece hani his olarak biraz daha çıkık olsaydı o tuşlar daha rahat basılabilir e, imajını veriyor. E, tasarım tarafında beğenmediğim ikinci detaysa hani şu arkadaki General Mobile yazısı biraz daha güzel olabilirmiş belki ama hani tabii ki de üretici kendi e, markasını bir yere yazmak zorunda. Hani sadece telefona genel açıdan baktığımda beğenmediğim bir detay oldu. Yine bu da hani çok büyük bir problem değil. Telefonun tasarımında taşınabilirlik anlamında oldukça hafif olduğunu söyleyeyim. E, sadece yüz otuz beş gram, kalınlığı da dokuz nokta üç milim. Hani ortalama e, değerde ne çok ince ne çok kalın bir e, telefon diyebilirim. E, hoparlörleri hemen en alt tarafta konumlandırılmış, şöyle iki adet.
Bununla beraber arka kapağın çıkabildiğini de söyledim. Genel tasarımı söylediğim gibi videonun başında daha çok sadelik üzerine, çok fazla böyle hani göze çarpan detaylar yok. Sade bir telefon olmuş. Hani bence tasarımı da fena değil, güzel olmuş. Ee, ekranla devam edeceğim. Ekran boyutu beş inç, yedi yüz yirmi p H D çözünürlük kullanıyor diğer orta segment benzerlerine göre ve bununla beraber I P S panel kullanıyor. Ee, şimdi ekranla alakalı şunu söylemek istiyorum. Birçok farklı model görüyoruz I P S ekran kullanan ama tabii ki kullanılan I P S panelinin kalitesi her telefonda bir olmuyor. Mesela işte bir L G'nin ürettiği I P S panellerinin bir kalite farkı vardır, çok iyidir. Burada şunu söylemek istiyorum. General Mobile'ın kullandığı I P S gerçekten güzel. Çünkü ekranı açtığınızdaki renklerin canlılığı olsun, parlaklığı olsun iyi bir I P S kullanıldığını belli ediyor. Böyle çok hani bizim e, işte bir Samsung gibi, L G gibi olmayan firmalarda gördüğümüz kalitesiz I P S'lerden değil. Zaten hani yakın detaydan da ekranın kalitesi anlaşılacaktır diye düşünüyorum. yedi yüz yirmi p H D çözünürlükle alakalı da konuşmak gerekirse ben bunu neredeyse hani bütün orta segment telefonlarda söylüyorum. E, biliyorsunuz son dönemde amiral gemilerinde bir işte bin seksen p'nin de üzerine e, çıkma eğilimi var. Quad H D, iki K çözünürlüklü ekranlar oluyor. Ama siz Quad H D çözünürlük kullandığınız zaman bu hem pil performansınıza çok ciddi şekilde etki ediyor, hem de Quad H D olduğu için işlemcinizin ve grafik e, biriminizin çok güçlü olması gerekiyor. Ama General Mobile dört G'deki gibi yedi yüz yirmi p H D çözünürlük kullandığınız zaman hem ekran yeteri kadar keskin görünüyor, hem de oyunlarda ve, e, uzun pil ömründe bir problem yaşamıyorsunuz. Bence bu nedenle orta segment telefonlar için yedi yüz yirmi p gayet yeterli. Hiç öyle hani niye Full H D değil, niye Quad H D değil dedirtmiyor ekrana baktığınızda. Bu bence önemli bir detay. Şimdi donanımına geçeceğim. Donanımına baktığımız zaman aslında telefonun altı yüz doksan dokuz liralık uygun fiyatlı bir model olmasına rağmen oldukça güçlü, e, bileşenlerle donatıldığını görüyoruz. Keza telefonun içerisinde bir nokta iki gigahertz arasında çalışan, e, dört çekirdekli Snapdragon dört yüz on işlemcisi bulunuyor. Biz bu işlemciyi yakın zamanda birçok farklı yine orta segment telefonda görmüştük. Benim yakından tanıdığım bir işlemci ve o telefonlarda olduğu gibi General Mobile dört G'de de güncel oyunlarda hiçbir problem yaşatmadan akıcı bir şekilde, tabii ki yedi yüz yirmi p H D çözünürlüğünü de vermiş olduğu rahatlıkla oynatabiliyor. Bununla beraber iki gigabayt RAM var. Biz geçen sene bu segmentte yer alan telefonları incelediğimizde bir gigabayt RAM görüyorken artık aynı fiyata iki gigabayt RAM'i görebiliyor olmak da, e, bence oldukça önemli. E, telefonda on altı gigabaytlık dahili depolama alanı var. Bu dahili depolama alanını microSD kart takarak, e, genişletebilmeniz mümkün. Şimdi bu donanım bileşenlerini yorumlayacak olursak az önce söylediğim gibi altı yüz doksan dokuz liralık uygun bir fiyatlı cihaz için konuştuğumuz için bence bu donanım fazlasıyla yeterli. Zaten Snapdragon dört yüz on orta segmentin yeni nesil işlemcilerinden bir tanesi ve gerek oyunlarda gerek arayüzde, e, oldukça akıcı performans gösteriyor. E, bununla beraber RAM'in de iki gigabayt tutulmuş olması, e, fiyatını da düşündüğümüzde bence gerçekten çok iyi.
Şu da çok önemli bir detay. E, bundan da aslında konuşmamız gerekiyor. E, telefon aynı bir Nexus telefonu gibi Android One platformuna ait bir telefon olduğu için safkan Android arayüzüyle geliyor. Bunda ne demek istiyorum? Mesela bir Samsung telefon aldığınızda Samsung'un kendi arayüzü olan TouchWiz ile beraber gelir ya da bir L G telefon aldığınız zaman Optimus arayüzüyle beraber gelir. Ama Android One platformuna ait bir telefon olduğu için General Mobile dört G safkan Android, e, arayüzüyle beraber geliyor ve bu ekstra telefona büyük olmadığı için aslında akıcılığı, e, daha fazla yaşamanıza sebep oluyor ve ben hani diğer akıllı telefon üreticilerinin, e, arayüzlerindense safkan Android arayüzünü daha sade ve daha kullanışlı buluyorum. Zaten geçtiğimiz yılda uzunca bir süre Nexus beş kullanmış ve kamerası hariç çok, e, memnun kalmıştım Nexus beşten. E, General Mobile'ın kamerasına geçeyim. Bence telefonun, e, en zayıf olduğu nokta kamerası. Aslında bunu kötü olarak algılamayın. Yani telefonun kamerası kötü değil ama diğer özelliklerine göre en zayıf olduğu noktası kamerası. Niye böyle söylüyorum? Şimdi telefonun arka tarafında çift led flash destekli on üç megapiksellik bir, e, kamera kullanılırken ön tarafta beş megapiksellik bir selfie kamerasına yer verilmiş. Arka tarafındaki on üç megapiksellik kamera diğer kendi segmentine göre, e, kıyasladığımızda, yani L G G iki gibi farklı on üç megapiksel kamera kullanan telefonlarla karşılaştırdığımızda biraz daha, e, kötü sonuçlar verdiğini gördük. Ama bu demek değildir ki hani telefonun kamerası kötü. Zaten, e, şu anda çektiğimiz çekim örneklerinde göreceksinizdir. Sadece rakiplerine göre kıyasladığımız zaman biraz daha zayıf kaldığı için böyle bir yorum yapıyorum. Ama tabii ki fiyatına göre, e, gayet yeterli bir kamerası var. İşinizi de, e, son derece görecektir, günü kurtaracaktır. Ha tabii ki son dönemde çıkan amiral gemileri işte L G G dört, Galaxy S altı ile karşılaştırmak zaten mümkün değil. Onlar çok daha üst seviye, e, cihazlar kamera olarak. Ama bu fiyata bence kamera fena değil. Sadece biraz daha iyi olabilirmiş. Zaten çekim örneklerinde göreceksinizdir. Arka kamera için söylediğim, e, bu düşünce ön tarafta geçerli değil. Ön taraftaki kamerası gayet iyi. beş megapiksellik bir selfie kamerası var. Ön kamerayı kullanıyorsanız, selfie çekiyorsanız, e, sizi bence gayet mutlu edecektir. E, bataryaya geçeceğim. İçerisinde iki bin beş yüz miliamperlik ve çıkarılabilir bir batarya yer alıyor. Ee, şimdi ben son dönemde L G G dört ve S altıyı yoğun bir şekilde kullandıktan sonra General Mobile dört G'nin batarya performansından memnun kaldım. Çünkü yedi yüz yirmi p H D çözünürlük olduğu zaman, e, Snapdragon, Snapdragon dört yüz onun da verimli bir işlemci olduğunu düşündüğümüzde, e, batarya performansınız diğer Quad H D akıllı telefonuna göre çok daha iyi oluyor. iki bin beş yüz miliamperlik bir bataryayla ben bir günü çok rahat görebiliyorum. Hatta eğer hani oyun kullanımınız çok yoksa, aşırı derecede parlaklığı yüksek tutmuyorsanız bunun bir buçuk güne de uzayabileceğini söyleyeyim. Ben batarya performansını son dönemde incelediğim S altı ve L G G dörtten sonra denediğim için özellikle gayet başarılı buldum. Şimdi sonuca bağlayıp kapatacak olursak videoyu, e, bence eğer bu fiyat aralığında bir telefon arıyorsanız, yani işte iki bin liralara çıkacak bir amiral gemisi alacak kadar bütçeniz yoksa, Güncellemeleri ilk almak istiyorsanız Android güncellemelerini ve safkan Android arayüzünden mutluysanız, temiz, sade bir arayüz kullanmak istiyorsanız, e, General Mobile dört G özelliklerine karşın fiyatıyla tam bir fiyat performans telefonu olmuş diyebilirim. Gönül rahatlığıyla tercih edebilirsiniz. Bir sonraki video incelememizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.